Bakalım dini sorularla aran nasıl, sana 3 soru soracağım. 3 tane sorudan kaç tane doğru cevapladığını yorumlara yazmayı unutma. Her soruyu 5 saniye içinde cevaplaman gerekir. Hazırsan başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Soru 1. Cinlere, hayvanlara ve dahi rüzgara hükmeden peygamberimiz kimdir? Cevap: Hz. Süleyman aleyhisselam. Soru 2. Hastalığı sebebiyle çok çile çeken ve peygamberler arasında sabrıyla tanınan peygamberimiz kimdir? Cevap: Hz. Eyyub aleyhisselam. Son soruya geçmeden önce her gün böyle videolar paylaşacağım. Videolarımızın daha fazla kişiye ulaşması için takip etmeyi unutmazsan sevinirim. Soru 3. Kur'an-ı Kerim'de kıssaların en güzeli dediği kıssa hangi peygamberin kıssasıdır? Cevap: Hz. Yusuf aleyhisselam.